Dağlıca'da 16 asker, Iğdır'da 13 polisi şehit eden PKK, Tunceli'de de boş durmadı. Teröre bir kurban da burada verildi. Sabah saatleriydi. Bir grup PKK'lı Tunceli-Erzincan karayolunda yol kesti. Pülümür Vadisi içindeki Alacık Köyü mevkiinde araçları durduran teröristler kimlik kontrolü yaptı. Ağrı Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Kadri Özkara da oradaydı. Kızıyla birlikte otomobiliyle Tunceli yönüne gidiyordu. Teröristleri fark etti, fren yaptı ancak geri dönmek isterken fark edildi. Otomatik silahlarla taranan Özkara'nın vücuduna çok sayıda kurşun isabet etti. Ağır yaralıydı. Daha fazla gidemedi. Otomobil yoldan çıkıp şarampole devrildi. Yaralı Özkara ve kızı bölgede bulunanlar tarafından araçtan çıkarılıp bir otomobille 30 kilometre uzaklıktaki Tunceli'ye götürüldü. Fakat acı haber gecikmedi. Ameliyata alınan polis memuru Özkara tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Şehit oldu. Kızınınsa hayati tehlikesi yoktu. Saldırıyı düzenleyen PKK'lılar polis memurunun otomobilini daha sonra ateşe verip dağlık alana kaçtı. Teröristlerin etkisiz hale getirilmesi için bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı.
Araba ne diyor?
Kana doymayan terör örgütü Siirt'te de katliam yapmak istedi. Baykan ilçesinde ilçe jandarma komutanlığının yanına bırakılan bir araç şüphe çekti. Araştırmalarda araçta yüklü miktarda bomba tespit edildi. Çevre güvenliği sağlandıktan sonra araç kontrollü bir şekilde patlatıldı. Hainler bu defa başaramadı. Patlama sırasında ilçede yer yerinden oynadı. Ortaya çıkan sarsıntı bombanın gücünü gözler önüne serdi. Bomba yüklü arabanın 4 gün önce Eruh ilçesine giden ve bir daha kendisinden haber alınamayan buzdolabı tamircisi Bekir E'ye ait olduğu belirlendi.